Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben size bugün e, keçi boynuzundan bahsedeceğim biraz. Keçi boynuzu özü diyelim. Neden bahsedeceğim? Ee, aslında şunu söyleyeceğim. Ee, insanların bağışıklıkları güçlü olmadığında hasta olurlar ve bağışıklılığın güçlü olmaması problemdir ve bu problemi çözmek için keçi boynuzu bizim hayat kurtarıcı bir bitkimiz. Elhamdülillah ki var. Ee, çok böyle soru alıyorum. Gerçekten e, faydalanılmasını istiyorum. Gerçekten bunu yürekten istiyorum. Çünkü bence bir anne için bir çocuğun hastalanmasından e, daha zor bir şey olamaz. Çocuğun uyumamasından, iştahsız olmasından daha zor bir şey olamaz. Benim kızım iki yaşında ve ben bunu iki defa yaşadım. Ve e, benim için gerçekten zor bir tecrübeydi. Ve bunu sık sık yaşayan anne babaların Allah yardımcısı olsun. Fakat gerçekten yürekten söylüyorum ki çocuğunuzun ve kendinizin bağışıklılığınızı güçlendirdiğinizde hastalıklar bu kadar zor geçmez. Uğrar geçerler. Fakat bağışıklılık güçlü olmazsa ne yaparsak yapalım, hangi ilacı kullanırsak kullanalım ağır geçiririz, zorlanırız. Şimdi keçi boynuzunu neden e, çıkardım, neden işte <laughs> gösterdim? Daha az evvel bir keçi boynuzu mevzusu geçti. Dedim ki bunu inşallah arkadaşlarla paylaşayım. Ben kızım e, dört aylıktan itibaren keçi boynuzu pekmezi, daha doğrusu keçi boynuzu özü vermeye başladım. Soğuk sıkım. Bunu biz tüketiyoruz açıkçası. Ben e, kızıma her yerden kullanmıyorum. E, Saraçoğlu'nun sitesinden alıyorum arkadaşlar ve çok memnunum. Çok güzel. Bizdeki de hemen hemen aynı. E, yani bizim kullandığımız. E, o biraz daha pahalı açıkçası. Yani bize de böyle e, tavsiye eden arkadaşlar oluyor. Onlardan ara ara alıyoruz. Böyle markası değişik de ol- olabiliyor. Ama ona hep e, Saraçoğlu'nun sitesinden alıyorum. Hatta sitesinden demeyeyim. Yani bizde burada şubesi var. Benim bulunduğum şehirde. Oradan alıyorum ve çok memnunum. E, dört buçuk aylıktan bu yana e, ben onu kullanmaya başladım. Neden kullanmaya başladım? Keçi boynuzunun birçok faydası var. En önemlisi benim için bağışıklığı güçlendirmesi ve e, bağırsakları düzenlemesi. Yani çocuğunuzun herhangi bir kabızlığı veya ishali varsa bunu düzenliyor. Aynı zamanda kansızlığa iyi geliyor ve içerisinde bir sürü vitaminler var. Ama en önemlisi, yine en önemlilerinden biri, bir kere muazzam derecede bir balgam söktürüyor arkadaşlar. Ee, ya bu yüzden hani bizim de genel olarak bebeklerde yaşadığımız şeyler işte nezleler, gripler, ondan sonra burun akıntıları, burun tıkanıklıkları vesaire vesaire. O yüzden benim kesinlikle insanlara tavsiyem, bir kere bu e, keçi boynuzu özü E, şey değil, hani alerjen bir e, bitki değil keçi boynuzu. E, bu sebeple de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ama yine de yine de şunu tavsiye ediyorum. E, yarım yani böyle beş aydan sonra çocuklarınıza kullandığınızda beş aydan sonra bence çok rahat kullanabilirsiniz. Zaten beş aylıkken doktorlar hemen hemen artık bütün hani bilinçli doktorlarımızın hepsi e, ek gıdaya yavaş yavaş geçilmesini tavsiye ediyor. Ek gıdaya geçilmesinden kastım aslında tatlandırılmaya, yani tadılmaya başlanmasını söylüyor. O yüzden beş aydan sonra e, çocuğunuza keçi boynuzunu öncelikle bir e, çay kaşığıyla vermeniz, çay, hatta yarım çay kaşığı vermeniz. iki gün geçsin sonra yine verin. üç gün geçsin tekrar verin ve baktınız herhangi bir alerjen, alerjik bir e, reaksiyon ortaya çıkmadı. O zaman rahatlıkla e, çocuğunuza keçi boynuzunu verebilirsiniz. Kendiniz de için, hatta önce kendinizde deneyin. Alın için ve birkaç gün sonra e, nasıl boğazınızın tıkandığını ve gerçekten balgam söktüğünüzü fark edeceksiniz. Benim yıllar önce e, babam getirirdi hep. Babam kamyon şoförüydü ve farklı şehirlere girer, giderdi. Ve bu farklı şehirlerden de e, nerenin neyi meşhursa, iyiyse getirirdi. Tabii biz o zaman çocuktuk, bilmiyorduk. E, açıkçası kıymetini de bilmiyorduk. Hep böyle e, annemin ara ara rahatsızlıkları olduğunda hep böyle bir şeyler getirdi. Hiç unutmuyorum, kekikler getirirmiş, ıhlamurlar getirirmiş, hem de e, yerinden getirirmiş. Keçi boynuzu getirirdi. Hatta annem kullanmazdı. Komşular elinden alırdı. Öyle bir şey de hatırlıyorum. Yani demem o ki ben asla tıbba karşı değilim. Asla işte e, hekim kardeşlerimize, doktor kardeşlerimize asla karşı değilim. Kesinlikle e, e, hastanenin, e, doktorun olması gerektiğini kesinlikle tavsiye eden ve aynı zamanda e, bizim eski atalarımızın tedavi yöntemlerinin de birlikte kullanıldığı bir tıp. Tıp benim başımın tacıdır ve şu an Allah'a şükür ki öyle doktorlarımız da var. E, o yüzden e, size tavsiyem kesinlikle çocuğunuzun bağışıklığını güçlendirmeye bakın. Yani sadece keçi boynuzu değil. Çocuğunuza yemeklerine sarımsaklar katmanız, soğanlar katmanız, ondan sonra çocuğunuzu sağlıklı beslemeye çalışmanız. Ara ara mesela benim kızımın fark ettim ki bademcikleri biraz e, e, hassas. Aslında bende de var. Yani faranjitim var ve bu sebeple de sürekli adaçayı içerim. Fark ettim ki kızımın e, böyle zannedersem çabuk kızarıyor ya da belki de benden alıyordur. Kendime adaçayı yaptığımda hemen onun ağzına da iki kaşık koyuyorum. Tabii ki çok severek içmiyor, tabii ki ara ara zorlanıyorum ama oyunla şeyle iki kaşık muhakkak ben onun ağzına koyuyorum. Sirkeli su arkadaşlar, lütfen çocuklarınıza ara ara e, böyle şey yapın. İlla ona göster göstermenize gerek yok. Bir bardak ılık suyun içerisine ya da şöyle söyleyeyim, yarım e, çay bardağı kaynamış, ılıtılmış suyunuzun içerisine Bir, bir çay kaşığı sirke koyup onu karıştırın. Su mu içiyor normalde? Verin eline. İçsin. Tadını beğenmesin, size versin. Sonra yine su istedi. Yine onu verin, yine içsin. Aa, unuttum deyin. Yani bunun yalanı olmaz ama gerçekten e, ara ara böyle işte iki üç haftada bir bunları yapmaya çalışın. Bunlar e, çocuğumuzun bağışıklılığını güçlendirir. Allah'a şükürler olsun. Bakın size şöyle bir şey söyleyeyim. Allah'a şükürler olsun. Hani özel özel çok bir şey yapmıyorum. Sadece onun sağlıklı beslenmesine dikkat ediyorum. Ve e, yediği zaman iyi bir şeyler yemesine dikkat ediyorum. Ve benim kızım e, diş mevzusunda hiçbir zaman bir rahatsızlık yaşamadı. Sadece mesela bir gün süren bir ishal ya da işte huysuzluk, o muazzam kesinlikle, ya da işte uyku kesinlikle muazzam derecede hani uykusuzluk oldu. Fakat sağlık açısından hani böyle işte çok hasta oldu, çok böyle zayıfladı gibi şeyler hep duyardım. Hatta geçenlerde bir hanımefendi, çok üzüldüm. Dedi ki çocuğu dokuz aylıktı ve diş çıkarmamıştı. Ee, işte kayınvalidesi diyor ki ya işte çok üzülüyorum diş çıkarım. Tabii ki önemli değil. Çocuklar bir yaşına kadar diş çıkarabilirler. Bu hiç problem değil. Fakat anne çok üzüldüm ki maalesef e, hatta kendisi eğitimci olmasına rağmen şunu söyledi. Çıkarmasın dedi, ben hiç çıkarmıyorum. E, ben hiç istemiyorum dedi diş çıkarmasını. Çünkü e, hasta olacak dedi, zayıflayacak, ne gerek var dedi. E, biraz daha büyük çıkarsın dedi. Şimdi çok bebek, çok küçük falan böyle. E, halbuki gerçekten araştırdığınızda, bunu kesinlikle söylüyorum arkadaşlar, araştırın. Gerçekten diş mevzusunun, diş çıkarmak ateş yapar, diş çıkarmak şunu yapar, diş çıkarmak bunu yapar, hastalandırır gibi bir şey yok. Gerçekten bağışıklılığı güçlüyse bebeğin huysuzlukla ve çok nadir böyle hafif işte e şöyle söyleyeyim, diş çıkarırken çocukların birazcık e, hani böyle vitaminlerin hepsi dişe gidiyor ya, o sıra çocuklarda bir e, bağışıklılık zayıflıyor. İşte orada bağışıklığı ne kadar güçlüyse o kadar daha dirençli olabiliyor. Bu sebeple de hani böyle gelen enfeksiyonlara karşı falan tam diş çıkarma dönemindeyse biraz dirençli olamayabiliyor. Bu sebepten dolayı ateşler, bu sebepten dolayı kusmalar, bu sebepten dolayı ishaller, iştahsızlıklar bundan dolayı. O yüzden benim size tavsiyem çocuklarınızın e, bağışıklılığını güçlendirin ve bağışıklılık güçlendirecek her şeyi verin. Ihlamur da verin, adaçayı da verin. Tabii ki belli yaştan sonra ve yaşları geldikten sonra. Ama keçi boynuzunu dediğim gibi beş aydan sonra deneyerek inşallah e, ben şöyle e, verdim. İşte böyle aynen denedim bir gün, iki gün ara verdim, üçüncü gün tekrar verdim. Daha sonra bir dönem e, hemen hemen, çünkü böyle kızım e, dört beş günde bir büyük abdestini yapıyordu beş altı aylıkken. Ondan o zamanlar e, şey yapıyordum işte, o zamanlar başladım ve daha sonra da e, bir dönem her gün verdim. Ama sonra e, şimdi artık haftada iki gün, üç gün veriyorum. Her gün vermiyorum. Haftada iki ya da üç gün veriyorum ama yine muhakkak veriyorum.
Tavsiye ederim muhakkak bağışıklığını güçlendirin çocuklarınızın ve keçi boynuzunu evinizden eksik etmeyin. Sadece çocuklarınız için değil, kendiniz için de herhangi bir bağırsak problemi varsa muhakkak iyi gelecek. İnşallah deneyin ama düzenli kullanımda ve düzgün bir keçi boynuzu özü olduğunda. Ee, benim şöyle tavsiyem, gerçekten kendim kullandığım için söylüyorum. Ee, İbrahim Saraçoğlu'nun e, sitesinden bulabilirsiniz. Ben size onu tavsiye ederim. Mesela biz bunu başka bir yerden aldık. Bunu biz kullanıyoruz ama tam olarak nasıl yapıldığını bilmiyorum. Soğuk sıkım olması gerekiyor arkadaşlar. Pekmezlerin, özlerin soğuk sıkım olması gerekiyor. Kaynatılarak yapılmaması gerekiyor. Kaynatılan şeyler e, maalesef kanserojen maddelere dönüşebiliyor. O yüzden ben elimden geldiği kadar pekmezleri gün pekmezi alıyorum. Güneşte kurutulmuş. Az da olsa muhakkak kızıma vereceğimi e, o şekilde almaya çalışıyorum. Çok fazla kaynatılmışları kullanmamaya dikkat ediyorum. Yine keçi boynuzu özünü muhakkak soğuk sıkım olma, olmasına dikkat ediyorum. Bundan emin olmadığım için zaten tadı o kadar belli ki. Yani onu aldığınızda veya başka bir yerden aldığınızda çok belli. Eczaneden almıştık daha önceden. Onu da gerçekten e, kullanmıştık. Ondan da memnun kalmıştım. Ama ben çocuklar için, özellikle çocuklar için Saraçoğlu sitesinden almanızı size tavsiye ederim. Ee, biraz farklı bir video olabilir ama e, şunu deme, demek istiyorum. Lütfen çocuklarınızın bağışıklığını güçlendirin. Açın, sayfalarca yazılar okuyun. Bağışıklığı güçlendirmek için ne yapmalı? Ve o zaman göreceksiniz ki çocuğunuz çok çabuk hasta olmayacak. Hasta olduğunda kendisini toparlayabilecek. Aşırı derecede ilaçlara gerek kalmayacak. Ha şunu da söyleyeyim. Çok ağır antibiyotikler kullanabiliyorsunuz. Emin olun keçi boynuzu daha az zarar verir. Çocuğunuzun midesine, bağırsaklarına. Gerçekten emin olun keçi boynuzu daha az. Ha işte kesinlikle ilaç kullanmayın falan demiyorum. Çünkü ben de kesinlikle ilaç kullanmıyorum demiyorum. Çünkü kızıma iki defa ağrı kesici verdim. E, çünkü e, gerçekten boğazları çok ağrıyordu ve çok üzülüyordum. İnliyordu. E, ve anne yüreği. Bakın dayanmadım. Ya dengeli olmak lazım. Anlatabiliyor muyum? Benim ilk başvurduğum şey ilaç değil. Ama zor durumda kalsam onu da veririm. E, asla hatalı da bulmuyorum. Sadece bağışıklığını güçlendirin. Çok fazla antibiyotik kullanmamıza gerek kalmasın ve gittiğiniz her sağlık ocağında bu yazar. Gereksiz antibiyotik kullanmayın. Yanlış bir şey demiyoruz yani, onu demek istiyorum. İnşallah arkadaşlar keçi boynuzu hepinize şifa olur. Çocuklarınıza verebilirsiniz. Bebeklere, çocuklara beş aydan sonra çocuklarınıza, kendinize muhakkak bol bol keçi boynuzu tüketin. Ee, faydasını görürseniz videoların, kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın.